Kış mevsimi bizim satışlarımızı etkiliyor. Buradaki vatandaşlara şöyle söylemek istiyorum. Kış ayarlarını kış moduna bir çevirsinler. Yaz modu var, kış modu var pencerelerde. Ona bir dikkat etsinler. Çünkü önümüz kış. Hani pencereler soğuk açılıyor. O yüzden çoğu kişi geliyor. Bu soruna bize gelenler oluyor. Ustalarımızı gönderiyoruz bu tür şeylerde. Tamir olsun, şey olsun. Tamir işi çok oluyor Yüksekova'da. Soğuk kaçırıyor pencerelerden. O konuda e, dikkat etmelerini istiyoruz. Hani pencerelerini kış moduna çevirmelerini istiyoruz. Kışa doğru bir yoğunluk oluyor ister istemez. E, millet acele ediyor. Kimisinin balkonu şu an falan yapmış, ana yapmış. O tür hani şeylerden dolayı acele hani ediyorlar. Buranın soğuğu belli zaten. Kışın çok soğuk oluyor burası. Hani göz gözü görmüyor. Sisten dolayı, soğuktan dolayı insan pek fazla dışarıda çıkamıyor soğuktan. Kapı ve pencere tamir et, yani tamir olduğu zaman kış gelmeden bir an önce yapmalarını öneriyoruz. Çünkü iş yoğun oluyor, iş sezonu olduğu için sonbaharda kime yetişeceğimizi bilmiyoruz. Hani Aralık, Ocak ayında bu sefer ustalar müsait olmayıp, kimisi batı illerinde gidip çalışıyor. Hani o yüzden bu aylarda yapmalarını öneriyoruz. Buranın soğuğu hani malum, pimapen her zaman iyidir. Hani plastik pencere her zaman e, tahta pencerelerden daha iyidir. Soğuk kaçırmıyor, soğuğu önlüyor. Her türlü hani her şey koşulda pimapen daha iyidir. E, pencere e, soğuk kış için yapılıyor. Hani yüksek olan kışı zaten belli. Eğer doğru düzgün bir şekilde yapılmasa, ayrı yapılmasa her yerden soğuk kaçırır. Hani soğuk kaçırdığı zaman evler bozulur.